Merhaba sevgili gençler. Hepinize selam ve sevgilerimi ileterek bugünkü dersimize başlıyoruz. Bugünkü konumuz Atatürk İlkeleri. Geçen dersimizde Cumhuriyet döneminde Türk dış politikasını incelemiştik. Atatürk ilkeleri ile ilgili her yıl üniversite sınavında bir soru doğrudan ya da direkt olarak karşımıza çıkıyor. Bu nedenle bugün Atatürk ilkeleri konusunu bir güzel öğrenelim. Biliyorsunuz Atatürk ilkeleri 6 temel ilkeden oluşuyor. Nedir bunlar? Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik ve inkılapçılık, diğer adıyla devrimcilik. Cumhuriyetçilik ile başlayalım. Cumhuriyetçilik denildiği zaman cumhuriyet nedir? Cumhuriyet bir devlet biçimidir, bir yönetim biçimidir. Demokrasinin tam anlamıyla gerçekleşebilmesi için devletin rejiminin cumhuriyet olması gerekiyor. Cumhuriyet rejiminde seçme ve seçilme esastır. Halk yöneticilerini belli bir süre için kendisi seçer. O zaman yöneticiler halk tarafından seçilir ve yöneticilik ömür boyu devam etmez, belli bir süreliğine görev verilir. Atatürk'ün özellikle dikkat etmenizi istediğim bir nokta, Atatürk'ün kesinlikle ödün vermediği, taviz vermediği iki temel ilkeden biri cumhuriyetçiliktir. Şimdi merak ettiniz hocam diğeri hangisidir? Diğeri de laiklik olduğunu biraz sonra konuşacağız. O zaman şöyle bir soru karşımıza çıkarsa, Atatürk'ün kesinlikle taviz vermediği iki temel ilke hangi seçenekte bir arada verilmiştir sorusuna ne diyoruz? Cumhuriyetçilik ve laiklik. Cumhuriyete giden yolda atılan adımlar nelerdir? Cumhuriyete geçiş için yapılan hazırlıklar nelerdir? Dikkat edin, Cumhuriyete giden yolda atılan ilk adım Amasya Genelgesi'nde gerçekleşti. Amasya Genelgesi'ni incelerken şöyle bir madde vardı. Milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Şimdi bu cümleye dikkat edin. İki Atatürk ilkesinden söz ediyor. Milletin bağımsızlığı, bağımsızlık kavramını gördüğümüz yerde aklımıza milliyetçilik geleceğini söyleyeceğim biraz sonra. Ama milletin azim ve kararı diyorsa söz ve karar sahibi kim olacak? Millet. O zaman söz ve karar sahibi millet olacaksa millet egemenliğinden bahsediyor. Egemenliğin millette olması, yönetim şekli cumhuriyettir. O zaman cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. O halde Amasya Genelgesi Cumhuriyete giden yolda atılan adımlardan birisidir. Hatta altını çiziyorum, ilk adımdır.
Milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesi ile Türk tarihinde ilk kez ulusal egemenlik kavramından söz ediliyor. Dolayısıyla Cumhuriyete giden yolda atılan ilk adım diyoruz. İkinci olarak kongreler karşımıza çıkıyor. Erzurum ve Sivas kongrelerinde ulusal egemenlik doğrultusunda kararlar alındığını bu kongreleri incelerken konuşmuştuk. Erzurum Kongresi'ni hatırlayın, 4. maddesinde belirtmiştik. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi egemen kılmak esastır. Burada ne anlıyoruz? Kuvayi Milliye etkili olacak ama milli iradeyi egemen kılmak esastır diyor. Millet iradesi egemen kılınacaksa söz ve karar sahibi millet olacaktır. Egemenlik millette olacaktır. O zaman ulusal egemenlik doğrultusunda karar alınmıştır diyebiliyor muyuz? Ulusal egemenlik doğrultusunda karar alınmışsa ulusun egemen olduğu rejimin adı ne? Cumhuriyet. O zaman Cumhuriyete giden yolda yine önemli bir adım atılmıştır Erzurum Kongresi'nde. Erzurum Kongresi'nde alınan bu karar Sivas Kongresi'nde aynen kabul edildiği için Erzurum ve Sivas Kongrelerinde ulusal egemenlik kararları Cumhuriyetçilik ilkesiyle doğrudan ilgilidir. Üçüncüsü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de açılınca ulus egemenliğine dayalı yeni bir devlet kuruldu. Ulusun egemen olduğu devletin rejimi ne? Cumhuriyet. O zaman cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra 20 Ocak 1921'de Teşkilat-ı Esasiye Kanunu adıyla ilk anayasasını yaptı. İlk anayasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk anayasası. Dikkat edin, Türklerin ilk anayasası demiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk anayasasında 20 Ocak 1921'de yaptığı anayasada egemenlik kayıtsız şartsız ulusa aittir diyor. O zaman egemenliği ulusa veren bir anayasa yapılmışsa bu anayasa ulus egemenliğinden bahsediyor. O zaman hangi ilkeyle ilgilidir? Cumhuriyetçilik. 1924 Anayasası Cumhuriyet'in ilanından sonra yapılan anayasadır. 1921 Anayasası değişikliğe uğramıştır ve orada da egemenlik kayıtsız şartsız ulusa aittir diyor. O anayasaya da 24 Anayasasına da Teşkilat-ı Esasiye Kanunu dediğimiz için egemenlik ulusa verildiği için cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Saltanatın kaldırılması cumhuriyetçilikle ilgili. Saltanatın kaldırılması neden cumhuriyetçilikle ilgili? Çünkü cumhuriyet ilan edilmeden önce saltanat kaldırılmalıydı. Saltanat devam ederse cumhuriyet devam etmeyecek. Bir ülkede aynı anda iki rejim olmaz. Saltanat cumhuriyetin önünde en önemli engellerden birisiydi. Saltanatın kaldırılmasının sonucunu incelerken hatırlayın demişti ki devletin rejimi ne olacak soruları sorulmaya başlandı. Bu da cumhuriyetin ilanını hızlandırdı.
Altıncı madde Cumhuriyet'in ilan edilmesi, zaten Cumhuriyet kendisi. Dolayısıyla Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgili. Yedinci maddeye dikkat edelim. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi. Hani biraz önce ne dedik? Cumhuriyette seçme ve seçilme esastır. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi cumhuriyetçilikle ilgilidir. Ama dikkat edin, kadınlara siyasi haklar veriliyor. Kadınlara siyasi hakların verilmesi kadın erkek eşitliğini beraberinde getirdiği için halkçılık ilkesiyle de ilgilidir. O zaman kadınlara siyasi hakların verilmesi, seçme ve seçilme hakkının verilmesi hangi ilkelerle ilgilidir diye bir soru karşımıza çıktığında hem halkçılık hem cumhuriyetçilik diyoruz. Çok partili hayata geçilmesi kuşku yok ki parlamenter sisteme geçiliyor. Dolayısıyla cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgili. Gelelim milliyetçilik ilkesine. Atatürk'e göre milliyetçilik, Atatürk milliyetçiliği. Hani Atatürk ilkelerini inceliyorsak o zaman Atatürk milliyetçiliğinden bahsedeceğiz. Nedir Atatürk milliyetçiliği? Ulusal sınırlar içinde yaşayan Türk milletinin, dikkat edin, ulusal sınırlar içinde yaşayan Türk milletinin varlığını sürdürmesi ve yüceltmesi için milletin diğer fertleri ile kader birliği yaparak var gücüyle çalışmasıdır. Dikkat edin, ulusal sınırlar içinde yaşayan Türk milletinin varlığını sürdürmesi ve yüceltmesi için milletin diğer fertleriyle kader birliği yaparak var gücüyle çalışmasıdır diyor. Milletin diğer fertleri. Hatırlayın, Lozan Barış Antlaşması'nda azınlıklar konusu gündeme geldiğinde azınlık haklarını korumak bahanesiyle Avrupa devletlerinin iç işlerimize karışmasını önlemek için alınan karar neydi? Bütün azınlıklar Türk uyruklu sayılacak, hiçbir ayrıcalıkları olmayacak. Yani Türk vatandaşı olacak, Türk vatandaşının sahip olduğu tüm haklara sahip olacak. O zaman Türkiye sınırları içerisinde yaşayan 83 milyonun tamamı Türk ırkına mensup değil. Türk olmayanlar var. Türk'ü var, Kürdü var, Lazı var, Çerkezi var, Arabı var. Müslümanı var, Hristiyanı var, Yahudisi var, Alevisi var, Sünnisi var. Yani etnik kökeni farklı, inancı farklı, milliyeti farklı bir bütünüz. O zaman milletin diğer fertleri derken Türk olmayan diğer fertlerini kastediyor. Bu fertlerle kader birliği yaparak var gücüyle çalışmasıdır Atatürk milliyetçiliği. O zaman Atatürk milliyetçiliği Türkiye vatandaşı olan 83 milyonun bir bedende bir can olmasını öngörüyor. İşte bu nedenle sevgili arkadaşlar, Atatürk milliyetçiliği ırk ve din, dikkat edin, ırk ve din esası üzerine oturtulmamıştır. Irkçı bir milliyetçilik anlayışı yoktur.
Milliyetçiliğin bütünleyici ilkeleri hangileridir? Bütünleyici ilkeler, yani işte öncüller verir. Bunlardan hangileri milliyetçilik ilkesinin bütünleyicileri değildir diye. Bütünleyici olan 3 ilkeye dikkat edin. Bağımsızlık, ne diyordum? Bağımsızlık gördüğümüz yerde milliyetçilik. Milli birlik ve beraberlik, milli birlik beraberlik ve ülke bütünlüğü kavramlarını gördüğümüzde aklımıza milliyetçilik gelsin. Milliyetçilik doğrultusunda yapılan bazı gelişmeler. Misak-ı Milli'de ulusal sınırların belirlenmesi hemen aklımıza gelebilir. Soruda gördüğümüz zaman Misak-ı Milli diyor, milli sınırlardan bahsediyor. Misak, ant, yemin, milli ant, milli yemin olarak da bilinir. O zaman milli kavramı var hemen. Ulusal sınırlarımız, milli sınırlarımız milliyetçilik ilkesiyle doğrudan ilgili. Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, kuşku yok ki Türk Tarih Kurumu'nun gün ışığına çıkarılması, Türk tarihinin ayrıntılarına, derinliklerine inilmesi amacıyla kurulduğunu ayrıntılarını anlatmıştım size. Türk'ün tarihi milliyetçilikle ilgili. Türk Dil Kurumu'nun kurulması yine milliyetçilikle ilgili. Dilimize giren yabancı sözcükler vardı. Türk dilini bu yabancı sözcüklerden arındırmak, Türk dilini kendi arı, duru, sade, öz yapısına kavuşturmak için kurulmuştu. Bu nedenle Türk dilini korumayı ve kurtarmayı amaçladığı için milliyetçilikle ilgili. Milli ekonomi ilkesinin benimsenmesi. Bakın milli ekonomi, ekonominin millileştirilmesi diyorsa direkt milliyetçilikle ilgili. Yabancıların elinde bulunan işletmelerin millileştirilmesi. Osmanlı'nın son dönemlerinde ülkemizde yabancılar ellerinde bir takım işletmeler vardı. Bu işletmeler satın alındı ve millileştirildi. Bu nedenle milliyetçilik ilkesiyle ilgili. Kabotaj hakkının alınması. Kabotajı konuşmuştuk. Milli gemicilik hakkı demiştik. Türkiye'nin kendi limanları arasında yük ve yolcu taşıma işi millileştirilmiş oldu öyleyse milliyetçilikle ilgili. Burada arkadaşlar halifeliğin kaldırılmasının milliyetçilikle ilgisi var mıdır yok mudur? Bu çok tartışılan bir konudur. Halifeliğin kaldırılması evet laiklikle doğrudan ilgilidir ama unutmayın milliyetçilikle ilgilidir. Özellikle hatırlatmak için söyledim. Yarın bir gün karşınıza soru olarak çıktığı zaman sıkıntı yaşamayalım. Niye? Çünkü halifelik kaldırılınca ümmet anlayışından çıkıldı, millet anlayışına geçildi. Millet anlayışına geçilmiş ise milli birlik ve beraberlik duygusu gelişmeye başlayacak. Bu nedenle halifeliğin kaldırılması laiklikle ilgili olduğu gibi aynı zamanda milliyetçilikle de ilgili olduğunu unutmayalım.
Halkçılık nedir halkçılık? Ona bakalım. Devletin halkın tamamının çıkarlarını koruyan bir siyaset izlemesi, sınıf ve zümre farkı gözetmemesidir. Halkın tamamını diyorsak, sınıf ve zümre farkı gözetmemesi diyorsak burada bir eşitlik var mıdır? Eşitlik gördüğümüz yerde halkçılık ilkesini hemen işaretleyelim. Halkçılık, halkın halk tarafından yönetilmesidir. Burada da dikkat edin. İşte bu nedenle cumhuriyetçilik ilkesiyle de bağlantısı vardır. Amaç nedir? Halkçılık ilkesindeki amaç ne? Toplumsal barış ve eşitliği sağlamak. Din, dil, ırk, mezhep farkı gözetmeksizin herkesin kanun önünde eşit olmasıdır halkçılık. Kanun önünde herkesin eşit olması. Hani dedim ya, gayrimüslimler var. Artı etnik kökeni farklı, mezhepleri farklı 83 milyonuz. Dolayısıyla hangi dinden, hangi dilden, hangi ırktan, hangi mezhepten olursa olsun herkesin kanun önünde eşit olmasını sağlıyor. O zaman eşitlik kavramı var. Hangi ilkeyle ilgilidir? Halkçılık. Devlet bu ilke doğrultusunda halkın refah ve mutluluğunu sağlamakla yükümlüdür. O zaman halkın refah ve mutluluğu için çalışacaksa devlet, nasıl bir devlet anlayışı var diyebiliyoruz? Sosyal devlet. Sosyal devlet anlayışı vardır. Yani halk için, halk yararına, halk adına çalışan devlet anlayışı halkçılıkla ilgilidir. Halkçılık ilkesi iki temel ilkenin zorunlu sonucudur. Hangi ilkenin? Cumhuriyetçilik ve milliyetçilik. Cumhuriyetçilik dedim. Niye cumhuriyetçilik dedim? Çünkü biraz önce halkın halk tarafından yönetilmesidir dedik. Bu nedenle cumhuriyetçiliğin bir zorunlu sonucudur. Milliyetçiliğin niye? Çünkü halkın bir bütün olması diyor. Dolayısıyla milliyetçiliğin de bir zorunlu sonucu. Halkçılık ilkesi doğrultusunda yapılan yenilikler nelerdir? Siyasi partilerin kurulması, soyadı kanunu. Şimdi soyadı kanunu çıkarılmadan önce halkın arasında çeşitli ünvanlar kullanarak, ağa, bey, paşa, şeyh gibi ünvanlar kullanarak sosyal statü bakımından kendilerini halktan üstün gören kesimler vardı. Bu halk arasında eşitsizliğe neden oluyordu. Bu ünvanlar kaldırıldı. Her ailenin bir soyadı kabul etmesi getirildi. Soyadı yasası çıkarıldı. Artık insanlar ünvanlarıyla değil soy isimleriyle anılmaya başlandı. Bu nedenle eşitlik sağlandı. Onun için soyadı kanunu halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Aşar, diğer adıyla öşür vergisinin kaldırılması 1925 yılında, hatırlayın, tarımsal alanda çalışmaları incelerken anlatmıştım. Aşar neydi? Osmanlı döneminde Müslüman halktan alınan 1/10 oranındaki toprak vergisi. Bu vergi kaldırıldı. Halkın omuzundan bir yük kaldırıldı.
Halkın yararına oldu mu? Halk için yapıldı. Dolayısıyla halk için, halk yararına yapıldığı için halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Kadınlara siyasi hakların verilmesi. Burada yine dikkat edin. Siyasi hakların verilmesi kadın erkek eşitliğini beraberinde getirdi. Siyasi haklar derken neyi kastediyoruz? Seçme ve seçilmeyi. Seçme ve seçilme gördüğümüz yerde hangi ilke aklımıza gelecekti? Cumhuriyetçilik. O zaman kadınlara seçme ve seçilme hakkının, yani siyasi hakların verilmesi ifadesini gördüğümüzde iki ilke. Birisi kadın erkek eşitliğinden dolayı halkçılık, ikincisi seçme seçilmeden dolayı cumhuriyetçilik. Medeni kanunun kabul edilmesi, medeni kanun ile kadın erkek arasındaki eşitlik sağlandı. Dolayısıyla eşitlik temeli varsa halkçılık ilkesi demiştik. Devletin okuma yazma seferberliği başlatması, millet mekteplerini açması, halka eğitim hizmeti veriyor. Halk adına, halk için yapılan çalışma dolayısıyla halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Gelelim laiklik ilkesine. Biraz önce dedik ki Atatürk'ün cumhuriyetçilik ilkesinden sonra asla ödün vermediği, tartışılmasına bile izin vermediği ikinci ilke laiklik ilkesidir. Bu ilke üç şekilde tanımlayalım. Laiklik denildiği zaman genellikle aklımıza ne geliyor? Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. Bunu öngörür, doğrudur. Bu bir. Ama sadece bu değil. Sadece din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması değil. Nedir peki? Aynı zamanda vatandaşa inanç özgürlüğü tanımasıdır. Hani gayrimüslimlerimiz vardır. Onlar da inançlarını özgürce yapabilmelidir. Bu laiklik ilkesiyle ilgilidir. Artı laiklik hukuk kurallarının akla ve bilime dayandırılmasıdır. Hukuk kuralları akla ve bilime dayandırılacak. Bu laiklik ilkesiyle gerçekleştirilecek. Laiklik ilkesi doğrultusunda yapılan çalışmalar, saltanatın kaldırılması. Hatırlayın, saltanatın kaldırılmasını incelerken 1 Kasım 1922 tarihinde dedi ki saltanat ve hilafet birbirinden ayrıldı. Saltanat kaldırıldı, hilafet kaldı. Dolayısıyla saltanat devlet başkanlığı, hilafet din başkanlığı, din ve devlet işleri birbirinden ayrıldı. Bu nedenle saltanatın kaldırılması laiklikle ilgilidir. Laikliğe giden yolda atılan ilk adım olduğunu da söylemiştik, saltanatın kaldırılması. İkinci adım halifeliğin kaldırılması. Halifeliğin kaldırılmasını incelerken de laik düzene giden yolda atılan ikinci adımdır ama en önemli adımdır demiştik. Ve yine halifeliğin kaldırıldığı aynı gün, dikkat edin, Tevhid-i Tedrisat Yasası kabul edilmişti 3 Mart 1924'te. Tevhid-i Tedrisat Yasası'yla eğitim laikleşti demiştik. Bu nedenle laiklikle ilgilidir. Şeriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılması. Şeriye neydi? Din işleri. Evkaf, vakıflar. Vekalet, bakanlık. Din İşleri ve Vakıflar Bakanlığı. Demek ki Din İşleri Bakanlığı varmış. Devlet ve din işleri birlikteymiş. Şimdi bu bakanlık kaldırıldı. Din ve devlet işleri birbirinden ayrıldı. Bu nedenle laiklikle ilgilidir. Medreselerin kapatılması laiklikle ilgilidir. Medreseler Osmanlı'da ilk medrese Orhan Bey döneminde kurulmuştu. Bu bilgiyi biliyorsunuz. Medreseler süreç içerisinde dini eğitimin ağır bastığı kurumlar haline geldi. Bu nedenle medreselerin kapatılması laiklikle ilgilidir. Medeni kanunun kabul edilmesi laiklikle ilgilidir. Aynı zamanda inkılapçılıkla ilgilidir. Çünkü medeni kanundan önce Osmanlı döneminde şeriat kurallarının geçerli olduğu mecelle denilen bir medeni kanun vardı. Dolayısıyla mecelle kaldırıldı. Yerine Türk Medeni Kanunu getirildi. Laik bir medeni kanun hem inkılapçılıkla ilgilidir hem laiklikle ilgilidir. Kıyafet kanunu laiklikle ilgilidir. Zira din adamları mabetlerde giymiş oldukları dini kıyafetlerini halk arasında da sosyal yaşamlarında da giymeye başladılar. Dolayısıyla halk arasında bu kıyafetlerle gezmeleri, dolaşmaları kendilerine bir üstünlük sağlıyordu. Bunu istismar edenler vardı. Bu nedenle çıkarılan yasayla bütün din adamları sadece mabetlerde dini kıyafetlerini giyecek, dışarıda bu kıyafetlerle gezmeleri, dolaşmaları yasaklandı. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması biliyorsunuz açık ve net laiklikle ilgilidir. Anayasadan laiklik ile bağdaşmayan hükümlerin çıkarılması. 1928 yılında devletin dini İslam'dır hükmü anayasadan çıkarıldı. Peki hangi anayasadan çıkarıldı? 1928'de yürürlükte olan anayasa. Hangisi? 1924 Anayasası. O zaman devletin dini İslam'dır hükmü hangi anayasadan çıkarılmıştır sorusuna 1924 Anayasası diyoruz. Milletvekillerinin yemin biçiminin değiştirilmesi. 1928 yılında milletvekillerinin yemin biçimi değiştiriliyor. Daha önce Kur'an-ı Kerim'e el basarak yemin ediyorlardı. Cumhurbaşkanı ve milletvekilleri. Bu yasaklandı, kaldırıldı. Dolayısıyla laiklikle ilgilidir. Ve bir diğer önemli olaya dikkat edin. Laikliğin anayasal hüviyet kazanması. Anayasal hüviyet kazanması laiklik ilkesinin anayasaya konulmasıyla gerçekleşti. 1937 yılında 6 temel ilke anayasaya konuldu ve o zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir laik hukuk devletidir tabirini kazanmış oldu.
Gelelim devletçilik. Devletçilik ekonomik alandaki gelişmeleri incelerken daha önce konuşmuştuk ve demiştik ki özel sermayenin yapamadığı ağır sanayi kuruluşlarının devlet eliyle kurulması ve işletilmesidir. Unutmayın, ekonomiyle ilgili bir ilkedir sevgili arkadaşlar. Devletçilik denildiği zaman aklımıza ekonomiyle ilgili etkinlikler ve çalışmalar gelsin ve oraya yoğunlaşalım. Özel sermayenin yapamadığı ağır sanayi kuruluşları devlet eliyle kurulup işletilecek derken özel sermayeyi, özel girişimci ya da teşebbüsü reddediyor ya da ona karşı çıkıyor mu? Hayır. Özel sermaye yapsın, onun yapamadığını devlet yapsın diyor. Peki neden devletçilik ilkesine geçildi? Çünkü hatırlayın, özel sermaye ağır sanayi alanında fazla yatırım yapamadı. Bu defa görevi devlet üstlendi. Devlet üstlenince kalkınma hızlanacak. İşte hızlı kalkınma ve halkın temel ihtiyaçlarının çözümlenmesi amacına yönelik devletçilik ilkesine geçildi. Devlet fabrikalar kuracak, üretim artacak, kalkınma hızlanacak ve üretim artınca da halkın temel ihtiyaçları karşılanmış olacaktı. Devletçilik ilkesi doğrultusunda planlı ekonomiye geçilmiş. Planlı ekonomi daha önce konuşmuştuk, biraz sonra söyleyeceğim. Bu ilke doğrultusunda işte büyük fabrikalar kuruldu, bankalar açıldı, devlet üretim çiftlikleri kuruldu. Artı devletçi ekonominin uygulanmasıyla 1933 yılında birinci 5 yıllık kalkınma planı hazırlandı. Birinci 5 yıllık kalkınma planı başarıyla uygulandı. 1939 yılında ikinci 5 yıllık kalkınma planı uygulanmak üzere hazırlanmıştı ama uygulanamadı. Neden uygulanamadı? Çünkü İkinci Dünya Savaşı başladı. Öyleyse arkadaşlar, devletçilik ilkesinin ortaya çıkışı 1930'lu yıllardan itibarendir. 1930'lu yıllardan önceki dönemde devletçilik ilkesi yok. Tekrar altını çizerek söylüyorum, ekonomiyle ilgili bir ilkedir. Şurada değinmek istediğim bir nokta daha var. Siyah puntulu yazılara dikkat edin. Günümüzde özelleştirme çalışmalarının yapılması, yani kamuya ait olan işletmelerin özel sektöre devredilmesi hangi ilkeden uzaklaşıldığını gösterir? İşte devletçilik ilkesinden uzaklaşıldığının bir göstergesidir. Devletçilik ilkesi doğrultusunda yapılan gelişmelere bakalım. Tarım Kredi Kooperatiflerinin kurulması 1929 yılında kuruldu. Merkez Bankası'nın kurulması 1930 yılında. Yüksek Ziraat Enstitüsü'nün kurulması 1933 yılında. Bunları ekonomik alandaki gelişmeleri incelerken daha önce konuşmuştuk. Bu nedenle ayrıntılarına girmiyorum.
Sümerbank'ın kurulması yine 1933 yılında. Birinci 5 yıllık kalkınma planının hazırlanması biraz önce söyledim. 1934'te uygulamaya başlandı. 1939'a kadar devam etti. Maden Tetkik Arama ve Etibank'ın kurulması, MTA neymiş? Maden Tetkik Arama Enstitüsü. Buna bağlı olarak Etibank'ın kurulması 1935 yılında. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın kurulması yine aynı şekilde dikkat edin 1939 yılında. Bunlar hep devlet eliyle yapıldığı için devletçilik ilkesiyle ilgilidir. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. İkinci 5 yıllık kalkınma planı yapıldı dedik ama uygulamaya konulmadı. Neden uygulamaya konulmadı olayını da çözdük. Çünkü İkinci Dünya Savaşı başladı. Gelelim inkılapçılık ilkesine. Nedir inkılapçılık? Dikkat edin, toplumsal kurumların ve devlet düzeninin belli bir süreçte değiştirilmesi ve modernleştirilmesidir. Toplumsal kurumların ve devlet düzeninin belli bir süreçte değiştirilmesi ya da modernleştirilmesidir, çağdaşlaştırılmasıdır. İnkılapları korumayı ve sürdürmeyi amaçlar. Dikkat edin, nedir amacı? İnkılapları korumak ve sürdürmek. İşte bu nedenle İnkılapları sürdürmeyi, korumayı amaçladığına göre çağdaşlaşmayı da amaçlamış olduğunu unutmayalım. Mustafa Kemal'in inkılapçılık anlayışı durağan bir nitelik taşımaz. Durağan bir nitelikte değildir. Durağan değilse sürekli hareket halindedir. Sürekli ileriyi amaçlayan bir özelliğe sahiptir. Bu nedenle çağdaşlaşma ifadesini karşımızda gördüğümüz zaman aklımıza hangi ilke gelsin? İnkılapçılık ilkesi gelsin. Durma düşersin diyordu Mustafa Kemal. Düşmemek için ilerlemek lazım. Bu nedenle ilerleyebilmen için de modernleşmen, gelişmen ve çağdaşlaşman, bunu öngörüyor inkılapçılık. Günün gereklerine göre değişmeye ve gelişmeye açık olmalı. O zaman durağan bir politika yok, hareket ve süreklilik vardır. Burada bir şiir okuyacaktım ama zaman olayı var. Doğrudan inkılapçılık doğrultusunda yapılan çalışmalar neler? Şimdi inkılapçılıkta şuna dikkat edeceğiz. Eski bir yapı kaldırılacak, yerine yenisi getirilecek. Mesela medeni kanunun kabul edilmesi biraz önce söylemiştim, inkılapçılıkla ilgili. Niye? Mecelle gitti, yerine medeni kanun geldi. Harf inkılabı. Arap harfleri gitti, Türk harfleri geldi.
Uzunluk, ağırlık ölçüleri, takvim, saat, hafta sonu tatilinin değiştirilmesi. Bakın, uzunluk ölçüleri, karış, arşın gitti, yerine metrik sistem geldi. Ağırlık ölçüleri, batman, okka gitti, yerine kilogram geldi. Takvim, Rumi takvim gitti, miladi takvim geldi. Saat, alafranga saat gitti, alaturka saat geldi. Cuma tatili gitti, efendim pazar tatili geldi. Eski gitti, yerine yenisi geldi. Bu nedenle inkılapçılık. Kıyafet değişikliği, gitti eski kıyafetler, yeni modern kıyafetler geldi. Bu nedenle inkılapçılıkla ilgilidir. İnkılapçılık sürekliliği arz ediyordu. Hani okuyacağım şiir, diyor ya şair, maddede hareketin, yürüyen cemiyetin ezeli kanunu budur. Sükün yok, hareket var. Bugün yarına çıkar, yarın bugünü yıkar. Ve bu böyle akar, akar, akar. Dizeleri hangi ilke ile ilgilidir sorusuna inkılapçılık ilkesi diyoruz. Konularımızı burada tamamlıyoruz. Hepinize selam ve sevgilerimi iletiyor. Gözlerinizden öpüyorum. Önümüzdeki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, evde kalın.